Bugün İzmir'deyiz. Ee, on üç saatlik süren bir yolculuğun ardından İzmir'e vardık sonunda. İlk rotamız Konak, arkamızda da Saat Kulesi var. İzmir'e gelenlerin mutlaka fotoğraf çektirdiği bir yermiş burası. İzmirlilerin gelip de fotoğraf çekmediği bir yermiş. Çünkü burada fotoğraf çekenlere Apache gözüyle bakıyorlarmış. Biz de videoya Apache olarak giriş yapmak istedik. Sezai abiyle geldik. Kendisi Gezgin Başkan. Bugün sizlere eşlik edeceğiz. Bizimle yeni yerler, güzel lezzetler tatmaya hazır olun. Görüşürüz.
Görüşürüz kanks.
Boş ver gel, senle kırlara kaçalım. Sıcak denizler aşalım, bilmediğimiz yerlerde. Gül gibi yaşarız, dağlara.
Şimdi e, Alsancak'a gidiyoruz. Boyoz yiyeceğiz. Tek sorunumuz şu an karnımızı doyurmak.
Evet.
O, onu halledelim. Zaten yemek yediğimiz yerde tekrar videoya alırız, çekeriz.
Ne olur ne olur ne olur, bu suç belki af bulur. Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver. Gözden çıkardım yani, yalnız ölmesem bari. Ne olur ne olur ne olur, kendini bana ver.
Evet, şimdi Dostlar Fırını'na geldik. Burası boyozun ilk yapıldığı yermiş. İlk yapıldığı adresmiş. Ee, Karadut suyuyla beraber. Çok açım. Artık yorum yapmak istemiyorum. Şunları yiyeyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Lezzet şöleni. Felaket bir şey. Abi böyle bir şey yok ya. Buraya gelirseniz buraya uğramadan gitmeyin.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent, la pluie, un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse. Donne-moi un cigarette, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas. Donne-moi une limousine, je ferai quoi? Pa, pa, da, pa, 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 da.
Evet arkadaşlar, İzmir'e gelmemin sebebi aslında buydu. İzmir bomba. Az önce Çelebi'yi de çektim zaten. Kalabalık olduğu için dışarıda yemeği, kordonda yemeği tercih ettik. Hepsinin tadına bakacağım. Zaten daha önce gelip yemiştim. Hadi yiyelim şuradan.
Aman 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 aman. <laughs> Aman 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 aman. Şimdi sıra beyaz çikolatalılar. Zaten bu da efsane. Böyle bir şey yok ya. Abi anlatamıyorum size ya. Bayılacağım şimdi, bayılacağım şimdi. Of.
Ben aniden kaybolurum, kendimi unuturum ama alışırım, yine de karışırım.
Günaydın. Saat sabahın dokuzu. Uyandık. Dün gece ufak bir sarsıntı yaşadık. Geldiğimiz her şehri sallıyoruz. Gezmelere devam. Bugün gene nereye gideceğimiz belli değil. Gidelim, gezelim kafamıza göre. Kafa nereye biz oraya. Bakalım neler göreceğiz.
Ha, şimdi sen de yalandan yere kendi reklamını yap.
Bugün sabah dokuzda kalktık. İzmir Kordon'dayız. Bugün Manisa'ya gittik. Aslında fazla çekim yapamadım. Hava biraz serin. Kötü havalara denk geldik. Olsun, yapacak bir şey yok. Lezzetler peşinde koşmaya devam ediyoruz. Güzel yerler gezmeyi düşünüyoruz ama iki günümüz olduğu için fazla bir yer gezemedik diyebilirim. Ertesi gün Kuşadası'na geçiş yapacağız. Kuşadası'nda da güzel yerler çekeceğiz. Ee, bakalım Kuşadası'nda bizi neler bekliyor. Ne oldu?
Batımına bak.
Evet. <laughs> Tamam bakalım. Gün batımını görmüşken burada da çekim yapalım dedik. Dün gece depreme yakalandık. <laughs> Gittiğimiz her şehri sallıyoruz. Bakalım Kuşadası'nda ne yaşayacağız? Saçma sapan şeylerle karşılaşıyoruz. İlk geldik. Geldiğimiz gün otobüse bindik. Otobüs bozuldu. Başka indik, başka otobüse bindik. Ondan sonra Alsancak'ta geziyoruz, dolaşıyoruz. Akşamına yağmur yağdı. Hava kötüydü.
Gittik dolaştık. Yanlış sokaklara girdik. Bilmediğimiz sokaklar. Ama olsun. Keyifliydi. Daha nelerle karşılaşacağız. Bir sürü şey çıkacak karşımıza. Harika bir gün batımı.
Nasıl?
Fiyat otuz beş T L. Tadı çok güzel. Tatlı krizine girdik. Geceye gezerken bir tatlı yiyelim dedik. Zaten saat geç oldu. Birazdan yatarız uyuruz. Ertesi gün belki bir Selçuk'a geçme durumumuz var. Efes'i gezeriz. Ondan sonra Kuşadası'na geçeceğiz zaten. Yatar kalkar yola devam ederiz. Günaydın arkadaşlar. Bugün İzmir'de son günümüz. Ee, Zeynel Ergin sokağında Zeynel Ergin fırını varmış. yüz yıllık bir fırınmış. Belki daha fazla bir fırın. Kumru yemeye geldik. Şöyle gösterelim kumruyu. Meşhur İzmir kumrusu. Bir tadına bakalım şimdi onu. Güzel, beğendim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü rotamız Kuşadası. Öncelikle Kuşadası'nda nereleri gezeceğiz? Pek fazla bilmiyoruz. Şu an geldik. Daha önce iki defa geldiydim Kuşadası'na. Ee, bu sefer hem iş için geldim hem gezmek için geldim. Manzara çok güzel. Gün batımına geldik. Gün batımını izliyoruz. Şöyle bir manzaramız var. Harika. Aslında karnımız acıktı. Şu gün batımını izledikten sonra bir yemek yiyip ondan sonra akşam sefası, akşam yürüyüşüne geçeceğiz. Belki bir yerlerde bir şeyler içeriz, bir şeyler yeriz. Sohbet, muhabbet, ne bileyim yani. Yani kafa, kafamızda ne varsa hani planımız olmadığı için takılıyoruz yani. Bilmiyorum, bakacağız. Görüşürüz.
Hava ayaz mı ayaz, ellerim Ellerimde bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok. Mutluluğa hasretim. Artık sokaklar benim. Görüyorsun değil mi? Zaman akmıyor sanki. Saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. Ya dön bana artık. Duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan. Anlıyorsun değil mi? Bir resmin kalmış bende, tam ortadan yırtılmış. Hani siyah kazaklı, biliyorsun değil mi? Gözlerimden süzülen birkaç damla.
Merhaba arkadaşlar, bugün Selçuk'tayız. Efes Antik Kenti'ndeyiz. Gördüğünüz gibi burası boş. Aslında boş bulmak burayı imkansız. Çünkü çok fazla turist ağırlıyor. Ve akşam beşten sonra buraya giriş yasak. beşten sonra kapanıyor. Saat şu an altı buçuk civarı. Bekledik. Turistler gittikten sonra boş bir şekilde buranın güzel bir videosunu çekelim dedik. Gördüğünüz gibi karşıdaki e, tarihin ilk kütüphanelerinden bir tanesi. Çok güzel bir şekilde e, korumuşlar, korumaya devam ediyorlar. Güzel gezdik, eğlendik. Hatta ben biraz çektim buraları. Fazla konuşamadım çünkü çok fazla kalabalıktı. Videoda görürsünüz zaten. Ben oraları ekleyeceğim videoya. Ee, başka ne söyleyebilirim size? Buraya mutlaka ama mutlaka gelmeniz lazım. Gezin, dolaşın. Başyapıt yani mükemmel bir yer. Başka diyecek bir şey bulamıyorum çünkü e, yani buraya geldim. Buraya benim ikinci gelişim. Her geldiğimde tekrar büyüleniyorum.
Alas, my love, you do me wrong to cast me home discourteously. And I love you oh so long, delight in your company. Green sleeves was my delight. Green sleeves is my heart of gold. Green sleeves was my heart Joy and hope my left green sleeves. I have been ready at your hand to grant what I
Efes'te tuvalet yok mu diye düşünmeyin. Çünkü gelin ve umuma açık olan tuvaletleri beraber keşfedelim. Burada insanlar, halk e, gördüğünüz gibi aslında hiçbir şekilde koruma yok. Yan yana <laughs> sohbet ederek, muhabbet ederek burada tuvalet ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Çok garip geldi bana. Siz Efes'te, yani Efes zamanında yaşamış olsaydınız gelip halkla beraber burada yapar mıydınız?
Ben
Merhaba abi.
Ben burada e, çiftlik işi yapıyorum. Koyunlarım var.
Evet.
yüz elli iki yüz tane. Efes'te yaşıyoruz. Efes dünyanın yedi harikasından bir tanesi. Güzel bir yer. Turizm açısından gelen turistler, Türkiye'ye gelen her turist yüzde doksan Efes'e gelir.
Evet, e, tarihin ilk kütüphanesi olduğu söyleniyor galiba.
Evet, evet. Celsus Kütüphanesi var.
Evet.
Tarihi kütüphanesi. Buraya Roma e, Kralı Sezar e, Kleopatra Kleopatra'yı karşılamış burada. Kleopatra yaşamış Efes'te.
Kleopatra gelmiş.
Kleopatra'ya gelmiş. Hatta Sezar Kleopatra'ya saray yaptırmış.
Hediye olarak.
Tabii hediye olarak saray yaptırmış. Bir e, Efes yok. Artemis Tapınağı var. Selçuk'ta tabii Artemis Tapınağı var.
Artemis Tapınağı. Evet, doğru.
Meryem Ana Kilisesi var. Hani Şirince var.
Evet, Şirince'yi de biliyorum.
Yani Selçuk'umuz e, çok güzel bir yer. Tarih kokuyor. Sırf tarih.
Gerçek, gerçekten çok güzel. Zaten ben buraya ikinci kez gelişim benim.
Evet, sırf. Evet.
Ya her geldiğimde de aynı his, aynı şey.
E, tarih kokuyor. Havası başka. Hani buraya esasında gelen ayrılmak istemiyor.
Gerçekten evet, doğru.
Selçuk'a gelen ayrılmak istemiyor.
Tarihi bir yer. Bu e, Efes yedi defa batmış.
yedi defa batmış.
Batmış, evet.
Zaten liman olduğu söyleniyormuş galiba.
Evet.
Burası suyla kaplı, kaplıymış.
Liman aşağı tarafta. Batı tabii. Evet. Batı kısmı zaten liman.
Hı hı.
Limanmış. Tabii zamanla çekile çekile dokuz kilometre ileride Pamucak sahilimiz var.
Evet biliyorum.
O oraya kadar çekilmiş.
Yani zamanla
Yani liman burada kalmış. Geri, deniz çekilmiş geriye.
evet. Şöyle biraz etrafı göstereyim.
Tabii tabii. Tabii. E, gemiler geliyormuş buraya.
Hı hı.
Ticaret merkeziymiş Efes.
Evet.
Yani büyük ticaret merkeziymiş. Roma zamanında büyük ticaret merkeziymiş.
Doğru.
Hani Efes nasıl anlatılmaz ya. Anlatılmaz.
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 Yani gelsinler, izlesinler, görsünler yani buraları.
Evet, görsünler. Dediğim gibi zaten hayran kalacaklar.
Türkiye'de zaten mutlaka gezi, gelip görülmesi gereken bir yer.
Evet. Evet, bence de öyle. Hani ya Türkiye'ye gelen her e, hani vata, vatandaşımız, turistler olsun yüzde doksan dokuz, yüzde doksan beşi kesinlikle Efes'e gelir.
Vatandaşımız veyahut da zaten yurt dışından çok fazla gelen var. Evet, doğru.
Efes tarihi bir yer.
Evet.
Tarih kokuyor.
Evet.
Muhteşem.
Mutlaka gelin diye o zaman tavsiye veriyoruz.
Evet. Ben e, tavsiye ederim. Mutlaka görülmesi gereken bir yer.
Aynen öyle.
Mutlaka yani.
Evet abi çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben İsmail Beydemir. Yine belki bir gün görüşürüz.
Evet, gelen arkadaşlar belki rastlarlar.
Şey yaparız. Evet, evet, evet belki.
<laughs> Bizim selamımızı söylersiniz.
Dediğin gibi. Aynen, aynen.
Tekrar teşekkür ederim abim.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Adama gülüyorsun değil mi lan? Ha?